Bu arada bir şey diyeceğim. Geçen yorumlarda gördüm. Biri yazmış, abi yazmış. Babaannenin numarasını panelden buldum. Arada arıyorum, konuşuyoruz falan. Hiç inanmadım böyle. Hani biri espri yapıyor diye düşündüm. Babaannemi arayıp sordum. Gerçekten diyor biri arıyor ikide bir diyor. Ben diyor torunun arkadaşıyım diyor. Hal hatır soruyor diyor. Çok garip yani, benim babaannemin numarasını nereden bulmuş olabilirsiniz ya? Neyse. Olabilir böyle şeyler tabii. Çok sıkıntı değil de. Şimdi benim numaramı bulmayın yeterli. Şöyle, bu arada bir şey diyeceğim. Geçen yorumlarda gördüm. Biri yazmış, abi yazmış. Babaannenin numarasını panelden buldum. Arada arıyorum, konuşuyoruz falan. Hiç inanmadım böyle. Hani biri espri yapıyor diye düşündüm. Babaannemi arayıp sordum. Gerçekten diyor biri arıyor ikide bir diyor. Ben diyor torunun arkadaşıyım diyor. Hal hatır soruyor diyor. Çok garip yani, benim babaannemin numarasını nereden bulmuş olabilirsiniz ya? Neyse. Olabilir böyle şeyler tabii. Çok sıkıntı değil de. Şimdi benim numaramı bulmayın yeterli.